Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh yelka İbrahimu ebahu Azere yevmel kıyameti ve ala veçi Azere kataretun ve gaberetun. Feyekul lehu İbrahim elem ekul leke la tu'sini. Feyekul ebuhu fel yevme la a'sike. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Yelka İbrahim. İbrahim aleyhisselam karşılaşır ebahu. Babasıyla karşılaşır. Azer'a, Azer. Babası Azer ile karşılaşır. Burada ayet-i kerimede Ebuhu Azer şeklinde, babası Azer şeklinde ifadeler geçmekte arkadaşlar. Tabi bunun Azer'in babası olup olmadığında ihtilaf var. En sahih görüşe göre Azer'in babası değil amcası olduğuna dair rivayet bu şekilde. Sahih olan görüş böyle kabul edilmekte arkadaşlar. Çünkü hiçbir peygamber şirk üzere, yani ecdadı şirk üzere olan olmaz. Yani mutlaka Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Ben temiz soydan geldim. Dolayısıyla bir kimsenin babalarında eğer şirk üzere olan bir kimse, müşrik bir kimse olsa ona temiz denmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam temizim, yani benim soyum temiz bir anne babadan geldim şeklinde, yani soyumda hepsi temizdir şeklinde bir ifade olunca buradan anlaşılıyor ki Efendimizin soyunda asla ve bir peygamberin soyunda asla ne olmaz? Bir müşrik olmaz. Peki burada ayet-i kerimede de geçiyor. Ebuhu Azer, Ebuhu Azer burada hadis-i şerifte de var. Babası Azer diye ifade var. Peki buna ne diyeceksiniz denilir ise biliyorsunuz Araplarda arkadaşlar amcaya da baba denilir. Onun için bu ifadeden maksat, Ebuhu Azer'den maksat amcası Azer olduğu başka şeylerden de anlaşılmakta. Dolayısıyla tabii önemli bir meseledir. Ayet-i kerimede geçen Ebuhu Azer şeklindeki bu ifadenin açıklanması ve bu konuda açıklama yapılması önemli bir mevzudur ama konumuz o olmadığı için bunu bu kadarla iktifa etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani Ebuhu Azer'den maksat, yani babası Azer ifadesinden maksat amcasıdır. Çünkü Araplarda amcaya da baba denilmektedir.
Bunu bildiğimiz için buraya bu yana mana verebiliriz. Yevmel kıyamet. Kıyamet gününde babası Azer yani amcası Azer ile karşılaşır İbrahim Aleyhisselam diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ala veçi Azer'e, Azer'in yüzünde vardır kateretün, siyahlık vardır ve gaberetün, toz toprak vardır. Fekulu lehu, ona der İbrahim Aleyhisselam, elem ekulleke, ben sana dememiş miydim? La tu'sini, bana asi olma, bana isyan etme, benim peygamberliğimi kabul et diye dememiş miydim? Allah'a iman et, Allah'a tap, Allah'tan başkasına tapma. Ki biliyorsunuz Azer kuvvetli bir müşrik idi arkadaşlar. Gerçekten asla dönmedi. İbrahim Aleyhisselam'ı ne kadar yalvarması, ne kadar yakarması olduysa bile o şirkinden dönmedi ve bu şekilde putperest olarak vefat etti. La tu'sini. Feyekulu ebuhu, babası ona der, yani amcası dediğimiz gibi, fel yevme, bugün la asike, sana isyan etmiyorum, sana asi olmuyorum bugün. Yani bugün beni kurtar manasında. Feyekulu İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam der, ya Rabbi, ey Rabbim, inneke muhakkak sen vaatteni, bana vaat etmiştin, ella tuhziyeni, beni rezil rüsvay etmeyeceğine, yevme yub'asun, insanların bahsedildiği, yani insanların tekrar diriltildiği kıyamet gününde beni rezil rüsvay etmeyeceğine dair bana söz vermiştin ya Rabbi. Fe eyyü hizyin, hangi rezilliktir? Ahza, daha çok rüsvaylık, daha çok rezillik hangisidir? Min ebi, babamdan olan bu rezillik, el eb'ad, Allah'ın rahmetinden uzaklıkta olmuş olan babamın bu rezilliğinden daha fazla bana rezil ve rüsvaylık olacak şey hangi şeydir ya Rabbi? Yani babamın bu halde, yani amcamın bu halde olması beni rezil rüsvay etmiştir şeklinde Mevla Teala'dan amcasını affetmesini Mevla Teala'dan istiyor. Feyekulullahu Teala. Allah-u Teala Hazretlerimiz de buyurur. İnni muhakkak ben haramtu, haram ettim el cennete, cenneti haram ettim alel kafirin, kafirler üzerine cenneti haram ettim. Öyleyse burada işte buradan da anlaşıldığı üzere demek ki İbrahim Aleyhisselam gerçek manasında babası değil, babası mümin olan bir insan olduğuna dair rivayetler var arkadaşlar. Annesi de aynı şekilde. Ama amcası böyle devlet ricalinden birisiydi ve iman etmedi, putperest oldu, müşrik oldu. Bu şekilde de kıyamet gününde de Mevla Teala böyle cevap verdi. Kafirler üzerine ben cenneti haram kıldım. Yani benden onun Azer'in affedilmesini isteme ey İbrahim buyurdu Mevla Teala. Sümme yukalu, sonra denilir. Ya İbrahim, ey İbrahim, Yani Mevla Teala der yani ma tahte ricileyke, senin iki ayağın altında ne vardır ayaklarına dolaşmış, bak bakalım nedir? Feyanzuru, bakar İbrahim Aleyhisselam. Feiza huve, bir de bakar ki bizihin, bir sırtlan, mutelattıhin, böyle kana bulaşmış, kana bulanmış olan bir sırtlan. Yani Allah Teala Hazretlerimiz o Azer'i kana bulaşmış bir sırtlana çeviriyor. Ki sırtlan arkadaşlar çok aptal, yani uyanık olması gereken yerlerde hiç de uyanık olmayan, karını çok da düşünemeyen bir hayvan olması ve kana bulaşmış olması hasebiyle Allah-u Teala Hazretlerimiz İbrahim Aleyhisselam'ın ondan uzaklaşmasını istemesi neticesinde onu o şekilde, yani uyması gereken durumunda, yani iman etmesi durumunda, ne bileyim itaat etmesi gereken yerde itaat etmemiştir. Karını düşünememiştir. Şimdi de bu hale düşmüştür. O sırtlan gibi bu şekilde ahmak olmuştur. Bu şekilde işte karını zarını bilemediği için bu hallere düşmüş olduğunu ifade için Mevla Teala Hazretlerimiz bu şekilde sırtlana dönüştürdü onu. Hem de kana bulaşmış olan bir sırtlana dönüştürdü. Feyukhadu, yakalanır bi ve kavaimihi, bi kavaimihi, onun ayaklarından yakalanır o Azer, sırtlana dönüşmüş olan, feyulka finnari, cehenneme atılır. Arkadaşlar bu şekilde işte Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz burada kafir olarak ölmüş olan hiçbir kimseye şefaat edilemeyeceğini, hiç peygamber dahi olsa bir kimseye, kafir olan bir kimseye şefaat etmeyeceğini, edemeyeceğini bu hadis-i şeriften de anlaşılmış oluyor arkadaşlar. Evet, şefaat haktır. Peygamberlere şefaat hakkı verilecektir. En büyük şefaat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilecektir. Makamı Mahmud zaten bunun ifadesidir. Ama Rabbimizin müsaade ettiği, Rabbimizin şefaat edilmesini istediği ve razı olduğu kişilere Mevla Teala şefaat ettirecektir. Peygamberleri, alimleri, hafızları çeşitli rivayetlerde beyan edilmekte. Ama bunun dışında kafir olanlara asla hiçbir kimsenin şefaati, peygamber dahi olsa, en büyük ulul azim peygamber dahi olsa hiçbir şekilde ona şefaat edilemeyeceğini bu hadis-i şeriften de anlamış oluyoruz arkadaşlar. Şefaati inkar edenler böyle şeyleri delil alıyorlar. Halbuki başka hadis-i şeriflerde de ve ayet-i kerimelerde de, her gün okuduğumuz ayet-i kerimede de menzellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Allah'ın nezdinde, Allah'ın yanında, katında kim şefaat edebilir? Hiçbir kimse şefaat edemez illa bi izni. Ancak Allah'ın izin verdiği kimseler şefaat edebilir. Yine ayet-i kerimede Rabbimiz İstagfir lehum ev la testagfir lehum in testagfir lehum seb'ine merreten felen yagfirallahu lehum.
İster onlar için istiğfar et, istersen de istiğfar etme ey Habibim. Allah asla onları affedecek değildir. Buradan da anlaşılıyor ki Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz razı olduğu, şefaat edilmesine müsaade edeceği kimseler hakkında şefaat izni verecektir. Peygamberlere, alimlere, velilere, hafızlara bu şekilde şehitlere bu şekilde şefaat hakkı verilecektir. Yoksa bir kimse peygamber dahi olsa kafir olan bir kimseye, ki Azer'in durumu da böyledir, şefaat edilmesi söz konusu olmayacağı buradan da iyice anlaşılmış oldu. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz dünyadayken iman etmeyi, dünyadayken peygambere isyan etmemeyi, dünyadayken peygambere itaat etmeyi, dünyadayken onların sözünü dinlemeyi hepimize Mevla Teala nasip eylesin. Ahirette ben sana isyan etmeyeceğim artık, la asike felyemme la asike, ben sana isyan edecek değilim artık demesi Azer'e hiçbir fayda vermeyeceği buradan da anlaşılmış oluyor ve ki kimseye bir fayda vermeyeceği anlaşılmış oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla iman yeri burasıdır, dünyadır, İtaat yeri burasıdır, amel yeri burasıdır, cenneti kazanma yeri burasıdır, cehennemi kazanma yeri de burasıdır arkadaşlar. Behlül Dana Hazretleri deli diye gezer ama veli, Allah'ın veli kulu cehennemden geldiğini iddia ediyor, söylüyor. İşte kendi hükümdar olan işte abisine, kardeşine. O da soruyor, nereden geliyorsun? Ben de işte cehennemden geliyorum. Niye gittin? İşte ateş almaya gittim. Hani almadın, ateş yok, ateş bulamadım diyor. Cehennemin ateşi dünyadan götürülüyor diye ona güzel bir vaaz etmişti arkadaşlar. Bu kıssayı biliyorsunuz. Demek ki yani cehennem de buradan kazanılıyor. Cennet de buradan kazanılıyor. Bahçeler de, bostanlar da, huriler de, gılmanlar da, bekçiler de, ne bileyim cennetin nimetleri de hepsi de dünyadan kazanılıyor. Ahirete buradan gönderiliyor arkadaşlar. Bir zikir, Subhanallah temle'ul mizan diyor Rabbimiz. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Subhanallah temle'ul mizan. Bir Subhanallah mizanı doldurur. Velhamdülillahi temle'ul mizan. Bir elhamdülillah mizanı doldurur. Subhanallahi velhamdülillahi temle'ani. Subhanallah ve elhamdülillah ikisi iki mizanı doldurur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla buradan kazanılıyor. O mizanın dolması, doldurulması buradan elbette kazanılmış oluyor. Bir insan ne kadar büyük bir şükrün edilmesi gereken, şükür edilmesi gereken büyük bir nimete kavuşacak olsa bile bir kimse bir elhamdülillah demekle beraber onun şükrünü ifa etmiş oluyor. Yani diyelim 100 bin lira kazandınız. Bir elhamdülillah demekle beraber onun şükrünü yapmış kabul ediyor Mevla Teala. Bir trilyon kazandınız, Büyük, çok daha büyük bir nimet değil mi? Şükredilmesi gereken bir şey. Ne oldu? Bir elhamdülillah yine onu da ödemiş oluyor. Şükrünü ifa etmiş oluyor. Milyarlar, trilyonlar kazandınız. Yine bir elhamdülillah onun yerine geçmiş oluyor. Şükrü ifa edilmiş oluyor. Ama ikinci bir sefer elhamdülillah dendiği zaman ise günahlar bağışlanıyor. Üçüncü bir seferde yapıldığı zaman elbette Allah o kimseyi affediyor arkadaşlar. Dolayısıyla yani nimetlere çok şükretmek lazım, çok hamd etmek lazım. Hatta işte belalara, musibetlere de hamd edilebilir. Hamd edilmesi icap eder. Bela ve musibetlere hamd edilir. Nimetlere ise hem hamd edilir hem de şükredilebilir. Ama belalara şükredilmez. Çünkü leyin şekertum le ezidennekum buyuruyor Rabbimiz. Şükrederseniz artırırım. Belanın artmaması için şükredilmez, hamd edilir. Ama hem nimetlere hem de işte şeylere hamd edilebilir arkadaşlar. Bunu fazlalaştırmak lazım. Bir elhamdülillah bile büyük bir nimetin karşılığını ödeyebiliyor şükür manasında. Bunu çokça artırmak lazım. İşte bunları yapmanın yeri dünyadır. Zikretmenin yeri dünyadır. Hamd etmenin yeri dünyadır. Allah'ı hatırlamanın yeri dünyadır. Peygamberi sevmenin yeri dünyadır arkadaşlar. Ahirette ya Resulallah ben seni çok seviyorum, senin sünnetini ihya etmek istiyorum demenin, senin için ya Resulallah sana benzemek için ben sakal bırakacağım demenin hiçbir faydası olmayacaktır arkadaşlar. Hanım kardeşlerimiz ya Resulallah senin hanımlarına benzemek istiyorum, onun için ben de çarşafı şerif giyeceğim demesinin hiçbir faydası olmayacaktır arkadaşlar. Yarın ahirette ya Resulallah ben sana benzemek istiyorum, senin gibi yemek, senin gibi giyinmek, senin gibi gezmek, senin gibi oturmak, senin gibi kalkmak, senin gibi evlenmek, senin gibi boşanmak, başıma ne geliyorsa hepsi senin gibi olmasını istiyorum demenin yeri dünyadır arkadaşlar. Ahirette bu işlerin hiçbir faydası olmayacaktır. Zaten böyle bir iş yapmaya müsaade edilmeyecektir. Bir tane la ilahe illallah sözü bile söylenemeyecektir, söyletilmeyecektir hiçbir kimseye. Dolayısıyla arkadaşlar bunların yeri burasıdır. Allah burada dünyadayken yapmayı, zikretmeyi, ibadet etmeyi, itaat etmeyi, uymayı, sünnet-i seni ihya etmeyi Allah cümlemize, sizlere, bizlere, hepimize nasip eylesin. Ahirete bırakıp da pişman olmaktan, şunu da niye yapmadım, bunu da niye yapmadım diyerek pişman olup rezil rüsvay olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.